Değerli hocamız, muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Çok değerli Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım abim, değerli muhtarım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Tokathan köyümüzün akayları, abakayları, hepinizin bu güzel gününü, Hıdrellez gününü kutluyorum. Günlerimiz sağlıklı geçsin, hep böyle güzel geçsin diyorum. Bu tertibi düzenleyen başta Sayın Muhtarımıza, resmi hocamıza ve onun yanında destek veren Maddi manevi tüm dostlara hepsine teşekkür ediyorum. Anneler gününüz kutlu olsun diyorum. Şair ne demiş? Ana gibi yar olmaz, Bağdat gibi diyar olmaz. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Diyelim ama annelerimiz hiç ağlamasın, hep gülsün diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Sevgili Belediye Başkanım, çok değerli Tokatlı hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hıdrelleziniz hayırlı olsun. Bugün hem Hıdrellez hem Anneler Günü. Annelerimizin Anneler Günü'nü de kutluyorum. Allah hepsine uzun ömür versin, sağlıklı ömür versin.
Yemekten sonra çocuklarımız için yumurta ve çuval
Olanlar şurada dizilin. Hepiniz aynı hizaya gelin. Şimdi yarışmayı biliyor musunuz? Hiç düşürmeden burada Okan, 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 orada dur. İşaret ol. Sana kadar gelecekler. Hazır. Hazır.
Duru.
Hazır. Yavaş yavaş gidin. Önemli olan yumurtayı düşürmemek. Başla. Elle tutmak yok.
Başla, başla, başla.
Haydi bakalım kimler gidiyor? Kimler gidiyor? Kimler gidiyor?
Duru. Duru.
5, 6,
7.
Yarışanlar hediyelerini alsın. Tamam. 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 Buyurun buyurun, kalemlerinizi alın. Kalemler. Ben herkes yerinde. Alın alın alın. Büyükler gitti. Kaşıklı. Bunları verin. Şimdi şuradaydı. Oo, çuval yarışması çok rağbetli. Hepsi de aynı boyda. Yok yok. Sen arkadakileri gruba git, siz daha başlamayın. Öndeki küçük grup 1, 2, 3, 4, dur, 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 dur. Orada durun. Sayıyordum sizi ya. Kaç kişisiniz? 2, 4, 6, 7. Bu yarışmaya katılanlar standa gidip kendilerine birer kitap seçecekler. Bu sefer hediye kitap, birer de balon. Ben de balon vereceğim. Oradan başlayın, Okan abinize kadar düşmeden gitmek ve birinci gelmek önemli. 1, 2, 3, başla.
Bravo, bravo, bravo. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Bakayım kutluklar daha var. Haydi Nazan, haydi Nazan, Nazan, Nazan. Bak senin köpeğin de sayende. Ay yazık, kızlar yazık. Hadi bakalım. Tekrar. Tamam mı? Sonunda aldılar vallahi. Bir dakika başlamayın. Bakalım.
Daha ayarlayamadık. Bir dakika.
Bu ayarlasınlar dur. Çok iddialı. Bu yarış çok iddialı. Ben de heyecanlandım vallahi.
Elle sarma, sarılmıyor. Sarılmıyor.
Tamam.
Hüseyin abi gel ya sen.
Recep Başkanım, bu öyle gidiyor. Olmaz ya. Bir kişi de bilmiyor şunu.
Geldi geldi.
Tamam. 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 Bir at, bir at. Küçülük koydu. Sen kullanmayı ben Recep Başkan'a diyorum göndereceğim. Bir dakika bakar mısın? Biraz bekleyin, damat gönder.
Tamam mı?
Evet, hazır mısınız? 1, 2, 3, başla.
Yani bowling toplarımız ta Amerika'dan geldi. Öyle böyle değil. Tokathan bowlingi. Bu topla öbür topu vurmaca. Tamam. Utku. Başla göster bakalım oğlum. Bir. Ve başarı. Tamam. Hemen hediyeni vurmaya gidiyoruz. Tekrar yerine koy. Herkes sırayla dizilsin bakalım. Buradaki hediyeleri ben şimdi bakmaya gidiyorum. Ne kadar bu tezgahlarda. Oo.
Atan topu alıp geri dönsün. Sıradaki arkadaşlar.
Hediye kaldı mı burada?
Güzel yengem de pek tatlıydı. Pek güzel günlerimiz geçti onlar. Allah rahmet eylesin. Gözlerim ne güzel, ne güzel.
Gözlük takmışsın yâre, gözlerin görmüyor mu? Aşk şehirden gelmişsin, sevdiğin etmiyor mu?
Hoş geldin diyemedim, sandalye veremedim. Kusura bakma sen yarim,
Alay çarşısına herkes diyorlar herkes.
Kara kaşlı yarime terk etmiyorlar terk.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Olursun sevdiğim, mektubunu sıkaya. Salla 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 mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Gel sandalye. Gel ben getireyim sandalye.